Alan ölçüsü birimi metrekareyi alt ve üst birimlerine çevirmek. Bunun için bir metrekarenin alt ve üst birimlerini sırayla bilmemiz gerekir. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kareyi sırayla kesinlikle bilmemiz lazım. İkincisi, bir sayıyı 10 ile, 100 ile, 1000 ile çarpmayı bilmemiz lazım. Mesela 4,2'yi 10 ile çarpmak için virgül soldan sağa doğru bir basamak kayar. Yani bir rakam kayar. Ne olur? 42 olur. 4,2'yi 100 ile çarpmak için virgül soldan sağa doğru iki basamak kayar. Eğer sayı yoksa, yani rakam yoksa oraya ne yaparız? 0 koyarız. 4,2'yi 100 ile çarptığımız zaman 420 olur. 4,2'yi 1000 ile çarpmak için virgül soldan sağa doğru 3 basamak kayar. Rakamın olmadığı yere 0 yazılır. O zaman ne olur? 4200 olur. Üçüncü olarak bir sayıyı 10'a, 100'e, 1000'e bölmeyi bilmemiz lazım. Bir sayıyı 10'a bölmek için, mesela 6'yı 10'a bölmek için 6 virgül 0'dır normalde bu. Biz bunu 6 olarak okuruz. Virgül sağdan sola doğru. Sağdan sola doğru bir basamak kayar. O zaman ne olacaktır o? Bir basamak kayacaksa virgül buradaydı, buraya geldi. 0 tam onda 6 oldu. Ona ne yaptım? Böldüm. Şimdi 6'yı 100'e bölmek için virgül sağdan sola doğru iki basamak kayar. Virgül buradaydı. 1, 2 virgülü koydum. 0, 0 tam %6. 6'yı 1000'e bölmek için virgül sağdan sola doğru virgül buradaydı. 1, 2, 3 basamak kaydı. Sayı olmayan yere 0 yazıyoruz. 0 tam 1000'de 6 diye ne yaptım? Bölme işlemini yaptım. Şimdi örnek 7. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Nedir örnekteki? 1 metrekare 100'e bölmüş 0 tam %1 dekametre kare. Bunu da 100'e bölmüş 0 tam 10.000'de 1 hektometre kare olmuş. Öyleyse şöyle yazıyorum bakın. Hektometre kare, dekametre kare ve metre kare. Ne yapacağım? Metre kareden dekametre kareye çıkacağım. 100 ile böleceğim. Dekametre kareden hektometre kareye çıkacağım. Bunu da ne yapacağım? 100 ile böleceğim. Bunun için 60.000 metre kareyi 100'e böldüm, 600 oldu. 600'ü 100'e böldüm, 6 oldu. 2100'ü 100'e böldüm, 21 oldu. 21'i 100'e böldüm, 0 tam %1 oldu. 3800'ü 100'e böldüm, 38 oldu. 38'i 100'e böldüm, 0 tam %38 oldu. 400'ü 100'e böldüm, 4 oldu. 4'ü 100'e böldüm, 0 tam %4 oldu. 3200'ü 100'e böldüm, 32 oldu. 32'yi 100'e böldüm, 0 tam %32 oldu.
5200'ü 100'e böldüm 52 oldu. 52'yi 100'e böldüm 0 tam %52 oldu. 1100'ü 1100 metrekareyi 100'e böldüm 11. 11'i dekametre kareyi 100'e böldüm 0 tam %11 hektometre kare. 300'ü 100'e böldüm 3. 3'ü 100'e böldüm 0 tam %3 oldu. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. 1 metrekareyi desimetre kareye çevirmiş, 100 ile çarpmış. 100 desimetre kareyi 100 ile çarpmış, 10.000 santimetre kare. Demek ki metre kare, desimetre kare, santimetre kare şeklinde çevirme olmuş. Metrekareden desimetre kareye gelmek için 100 ile çarptım. Desimetre kareden santimetreye gelmek için 100 ile çarptım. 0,2 metrekare 100 ile çarparsam 20 desimetre kare, 100 ile çarparsam 2000 santimetre kare. 5'i 100 ile çarparsam 500, 500'ü 100 ile çarparsam 50.000 santimetre kare. 45'i 100 ile çarparsam 4500, 4500'ü 100 ile çarparsam 450.000 olur. 1200'ü 100 ile çarparsam 120.000, 120.000'i 100 ile çarparsam 12 milyon olur. 6700'ü 100 ile çarparsam 670.000, 670.000'i 100 ile çarparsam 67 milyon olur. 4'ü 100'le çarparsam 400, 400'ü 100'le çarparsam 40.000. 90'ı 100'le çarparsam 9000, 9000'i 100'le çarparsam 900.000. 800'ü 100'le çarparsam 80.000, 80.000'i 100'le çarparsam 8 milyon yapar. Örnek 8. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Hektometre kare, dekametre kare, metre kare. Yani alt birimlerine çeviriyoruz. Dekametre kare ve en son metre kare. Çevirirken hektometreden dekametre kareye gelirken 100'le çarpıyorum. Çarpı 100. Dekametre kareden metre kareye gelirken 100'le çarpıyorum.
Yüzde çarparsam 64, yüzde çarparsam 6400 olur. 21'i yüzde çarparsam 2100 yapar. 2100'ü yüzde çarparsam 210.000 yapar. 0 tam %7'yi yüzde çarparsam 7, 7 ile 100'ü çarparsam 700 yapar. 81'i yüzde çarparsam 8100, 8100'ü yüzde çarparsam 810.000. 4,5'u yüzde çarparsam 450, 450'yi yüzde çarparsam 45.000 yapar. 1 tam onda 2 yüzde çarparsam 120, 120'yi yüzde çarparsam 12.000 yapar. 7 tam %23'ü yüzde çarparsam 723, 723'ü yüzde çarparsam 72.300 yapar. 0 tam binde 6'yı yüzde çarparsam 0 tam onda 6, 0 tam onda 6'yı yüzde çarparsam 60 yapar. Örnek 11. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Şimdi hektometre kareyi dekametre kareye, dekametre kareyi metre kareye çevireceğim. Hektometre kareden dekametre kareye gelirken yüzle çarpıyorum. Dekametre kareden metre kareye gelirken yüzle çarpıyorum. Yüzle çarparsam 0 tam onda 3. Yüzle çarparsam 30. 1 tam onda 9'u yüzle çarparsam 190. 190'ı yüzle çarparsam 19.000. 0 tam binde 72 yüzle çarparsam 0 tam %72. Bunu da yüzle çarparsam 72 olur. 0 tam binde 138'i yüzle çarparsam 13 tam onda 8. Bunu da yüzle çarparsam 1380 olur. 0 tam %2'yi yüzle çarparsam 2. 2'yi yüzle çarparsam 200. 1 tam onda 8'i yüzle çarparsam 180. 180'i yüzle çarparsam 18.000. 0 tam 10 binde 1'i yüzle çarparsam 0 tam %1. Bunu da yüzle çarparsam 1 yapar. 0 tam 100 binde 1'i yüzle çarparsam 0 tam binde 4. Bunu da yüzle çarparsam 0 tam onda 4 olur. Örnek 9. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Kilometre kare, hektometre kare ve dekametre kare. Kilometre kareden hektometre kareye gelirken yüzle çarp. Hektometre kareden dekametre kareye gelirken yüzle çarp.
4 tam onda 2 yüzde çarparsam 420. 420'yi yüzde çarparsam 42.000. 0 tam yüzde 10 binde 1'i yüzde çarparsam 0 tam yüzde 1. Bunu da yüzde çarparsam 1 yapar. 0 tam yüzde 27'yi yüzde çarparsam 27. 27'yi yüzde çarparsam 2700. 0 tam yüzde 49'u yüzde çarparsam 49. 49'u yüzde çarparsam 4900. 16'yı yüzde çarparsam 1600. 1600'ü yüzde çarparsam 160.000 yapar. 0 tam onda 1'i yüzde çarparsam 10, yüzde çarparsam 1000 yapar. 3 onda 2'yi yüzde çarparsam 320, 320'yi yüzde çarparsam 32.000. 4 tam onda 1'i yüzde çarparsam 410, 410'u yüzde çarparsam 41.000 yapar. Örnek 12. Aşağıda verilen alan ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Desimetre kareden santimetre kareye gelirken yüzle çarpıyorum. Santimetre kareden milimetre kareye gelirken yüzle çarpıyorum. 0 tam 10 binde 67 yüzle çarparsam 0 tam yüzde 67, yüzle çarparsam 67. 0 tam binde 48, yüzle çarparsam 4 onda 8, yüzle çarparsam 480. 0 tam 10 binde 54'ü yüzle çarparsam 0 tam yüzde 54, yüzle çarparsam 54 olur. 27 tam onda 1'i yüzle çarparsam 2710, 2710'u yüzle çarparsam 271.000 olur. 5'i yüzle çarparsam 500, 500'ü yüzle çarparsam 50.000. 0 tam binde 5'i yüzle çarparsam 0 tam onda 5, bunu da yüzle çarparsam 50 yapar. 1 tam onda 3'ü yüzle çarparsam 130, 130'u yüzle çarparsam 13.000. 0 tam 10 binde 49'u yüzle çarparsam 0 tam yüzde 49, bunu da yüzle çarparsam 49 olur. Sevgili öğrenciler, alan ölçüsü birimin metrekareyi birbirine çevirmeyi anlatmaya çalıştım. Son anlatımımız bu. Bundan sonra arazi ölçülerini anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.